Merhaba slot severler. Bugün sizlerle Pragmatic Play'in yeni ve heyecan verici oyunu Release the Bison'u keşfedeceğiz. Bu oyun, Amerikan sınırının vahşi doğasını ekranlarınıza taşıyor. Release the Bison, 5 makaralı ve 20 ödeme çizgili klasik bir yapıya sahip. Oyun, %97.49 gibi etkileyici bir RTP oranıyla dikkat çekiyor ve orta ile yüksek volatiliteye sahip, yani büyük kazançlar için mükemmel fırsatlar sunuyor. En dikkat çekici özelliklerinden biri, eğer yeterli vahşi sembol yakalarsanız tetiklenen vahşi tekrar dönüşler. Bu özellik, her dönüşte vahşi sembollerin yeni pozisyonlara taşınmasını sağlayarak kazanma şansınızı artırıyor. Şimdi, sizlere 1000 TL'lik bir spin ile nasıl 201.000 TL kazandığımızı göstereceğim. İşte başlıyoruz. Ekranda büyük kazanç sahnesi. Ve evet, bu muhteşem kazanç bizimle. Release the Bison gerçekten de büyük ödüller vaat ediyor. Bu oyunun ve diğer birçok slot oyununun kazanma oranlarının daha yüksek olduğu siteleri öğrenmek istiyorsanız, hemen Telegram grubumuz Slot Mafya'ya katılın. Grup linkimiz açıklama bölümünde mevcut. Oyunun tüm detaylarına, özelliklerine ve daha fazlasına ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini tıklayın. Release the Bison ile vahşi doğanın tadını çıkarın ve büyük kazançlar elde etmek için bizimle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar.